Merhabalar, iyi akşamlar. Biliyorum bugün e, ikinci video olacak. Arda arda iki video atmak pek iyi değil ama yarın bölüm geldiği için bunu atmam lazım. İki tane daha incelemem gereken leak çıktı çünkü. Hemen hiç vakit kaybetmeden şöyle ilk leak'e geçiyorum sizinle beraber. İlk leak'te Juggernaut leak'imiz var. Dün bu leak gelmiş ama ben bunu ne yazık ki kaçırdım. Daha doğrusu ben yayınladıktan ve hazırladıktan sonra bu leak geldiği için kaçırmam oldukça normal aslında. Eee Burada değinecek fazla bir şey yok. iki üç şey dışında. Bir, Juggernaut şu anda normal bir kesimde, yani normal bir yerde. Bakınız etraf normal. Burada çit var. Burada yeşil ağaçlarımız var. Burada sağlam ve hasar görmemiş bir elektrik direğimiz var. Ve en önemlisi ise P O V kameraman <coughs> özür dilerim. P O V kameraman ağzına ağacın altından ee, bakıyor. Bakın şuradaki ağacın dallarını ve yapraklarını görebiliyorsunuz. Ağacın altından Juggernaut'a baktığımız bir yer burası. Yani e, P O V kameraman kim? Bu neresi? Yani savaşta tüm dünyanın işgal edildiği bir ortamda zarar görmemiş bir yer ve bu yerde e, en kötü düşmanlardan biri Juggernaut e, buraya çıkıyor. Buradaki teorim G-Man'in bunu buraya sürüklemesi. Biliyorsunuz son bölümde G-Man e, bizim çocuğu peşinden götürmüştü. E, catch me, yakala beni ya da işte bir şeyler deyip e, G-Man kaçıp bu da peşinden gitmişti hatırlayacağınız üzere. Buradan e, orada jump yapmışlardı biliyorsunuz. Burada ortaya çıkıp savaş halinde olabilirler. Çünkü Juggernaut'ın duruşu ve sergilediği poz bir savaş pozu, yani bir dövüş pozu gibi görünüyor. Ve burada e, P O V kameramanın da olup bunu görüyor olması burada kesinlikle bir savaş izleyeceğimiz anlamına geliyor. Ama dediğim gibi savaşta zarar görmemiş, belki de savaşın hiç daha uğramadığı bir yer. Juggernaut'ın biraz farklı bir e, şey olduğunu görüyoruz. Bakınız oldukça tuhaf bir biçimi olduğunu görüyoruz. En azından şimdilik. Bu konu bu kadar. Hani bu konuda fazla açıklayacak bir şeyim yok. İkinci e, leak ise şöyle, hemen onu size göstereyim. O da bu. E, Skype'tan bizim çocuklar attı. E, şey Elit kameraman bana bir resim gönder ama hiç içinde hiçbir şey görünmesin. Duvar bile olabilir. Sadece bunu yayınlamak istiyorum diye yazmış. Ve Dafak böyle bir gönderim yapmış. Bana soracak olursanız kalitesi muhteşem. Gölgelendirme ve ışıklandırması muhteşem. Şu an detay biraz kötü görünüyor olabilir ama bu bir leak. Bakın orada yansıyan bir ışığımız var. Bu koridor nereye gidiyor? Oldukça sağlam ve güzel bir koridora benziyor. Bu ışık detayı, bu sızdırma, bu abi muhteşem ötesi olmuş. Aa, merak uyandırdı yani. Bu koridor nereye gidiyor? Ya da burası neresi? Burası bir üs mü? Burası bir başka bir yer. Çünkü skibidi toilet ve diğer şeylerin olmadığı çok açık. İnsanların yeri olabilir mi? Bir ihtimal. Ama dediğim gibi şu an tamamen bunlar sadece teoriden öteye geçemiyoruz. Elimizde olan tek şey şu anda teoriler. Ee, biliyorsunuz bu hafta sonu bölüm geliyor. yirmi, sezon yirmi beş geliyor. Yani cuma akşamı, cumartesiye bağlayan gün gece ee, Gelecektir ya da sabah gelecektir, bilmiyorum ama izleyip göreceğiz. Hani bu, bu iki leak karşı şu ve şu ee, garip. Hani bu dışarıda, bu ise içeride. Bu benim dikkatimi daha çok celbetti aslında. Soracak olursanız hep beraber izleyip göreceğiz. Kusura bakmayın, fazla konuşmak isterim ama genzim tıkalı, hastayım, sesim de çıkmıyor zaten. E, yarına saklıyorum kendimi. Biraz daha ilaç falan alayım. Yarın daha iyi toparlayabilirsem canlı yayında en az biraz kendimi toplamış olurum. Call of Duty Black Ops altı hazır. Onu da oynarız, merak etmeyiniz. Diğerleri de hazır. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Fikirlerinizi mutlaka belirtin. Bakalım bizim karşımıza nasıl bir bölüm çıkacak. En önemlisi bu kadar beklediğimizde değecek mi? Ben değeceğini düşünüyorum ama bakalım ne olacak.